Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Mehmetçiğe saldırdılar. Bakan Akar resmen ateş püskürdü. Kıymetli izleyenler, Mehmetçik üzerinden yürütülen deprem algısına Bakan Akar ateş püskürdü. Bakan Hulusi Akar, Mehmetçik kışlalardan geç çıkarıldı söylemlerine tepki göstererek kayıtlar ve bunlar arasında ordumuzun tarihçesi olan ceridelerden gerçekler var. Gerçekleri, gerçekleri dışı iddialar iyi niyetle izah edilemez dedi. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar Başkanlığında T S K Komuta Kademesi, Bakan Yardımcısı Yunus Emre Karaosmanoğlu ve deprem bölgesindeki birliklerin komutanlarının katılımıyla video konferans toplantısı gerçekleştirdi. Bakan Akar'ın beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'le depremin hemen ardından geldiği ve Mehmetçiğin bölgedeki nöbet, devriye, arama kurtarmayla yaşam destek faaliyetlerini ilk günden itibaren yerinde takip ettiği Hatay'ın Serinyol ilçesindeki sekizinci Komando Tugay Komutanlığı'ndan katıldığı toplantıya Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan karargahlarının harekat merkezlerinde depremin hemen ardından oluşturulan Afet Acil Durum Kriz Merkezi'nden Başkan Bakan Yardımcısı Kara Osmanoğlu'yla Bakanlığın Afet Acil Durum Kriz Merkezi'nden katıldıkları ifade edildi. Değerli takipçilerimiz, deprem bölgesindeki birliklerin komutanlarının da katıldığı toplantıya depremin hemen ardından geldiği ve Mehmetçiğin bölgedeki nöbet, devriye, arama kurtarmayla yaşam destek faaliyetlerini ilk günden itibaren yerinde takip ettiği Hatay'ın Serinyol ilçesindeki sekizinci Komando Tugay Komutanlığı'ndan beraberindeki Genelkurmay Başkanı Güler'le katılan Bakan Akar, sahadaki son durum ve çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Mehmetçiğe yapılan saldırılara da çok sert yanıt verdi.